Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sevgili dostlarım, dörtte birlerden seçkinlere seslenişler sohbetimize hoş geldiniz. 6666 Kur'an ayetinin içinde yalan yok, hilaf-ı hakikat bir şey yok. Ayetlerin hepsine, bildirilenlerin içeriğine şeksiz ve şüphesiz olarak cani gönülden inan ve iman et. Çünkü bunlar kainatı yaratan ve seni yoktan halk eden Allah'ın kelamı. Dünyada ve ahirette mutlu olacaksın, şeref bulacaksın, cenneti kazanacaksın. Allah'ın rızasına mazhar olacaksın. Cennette cemaliyle müşerref olacaksın. Vesselam, ne mutlu sana. Allah'ın cennetine ve cemaline kavuşanlar ve bu lütufla müşerref olanlar dörtte birler üzerine olsun. Esselam. Allah'a emanet olunuz sevgili dostlar.